Arkadaşlar Survival Games'iniz arkadaşlar. E, Marka Survival Games kaç öndeyiz bilmiyorum. E, ve e, ma- e, ben videodayım diye bir bakayım arkadaşlar. Ha, tamam videodaymışım. Ve arkadaşlar bugün konum e, bir günde e, yani bir günde nasıl bir şey yapıyorum. Diyelim bir cumartesi günü onu anlatacağım yani. Bir günde ben ne yapıyorum onu, onu anlatacağım. An <laughs> anlatacağım. Hmm, ve Alaska Village adlı map'teyiz arkadaşlar, onu da diyeyim ben. Ee, hop, başla abi. Bu arada arkadaşlar uzun zamandan beri S G gelmiyordu. Ben de bir güzellik olsun diye taş kılıç alayım abi. Bu arada arkadaşlar text pack. Anam neyle vuruyorum lan ben? Amık veredi, gel sen buraya. Vuramadım abi ya, adamsın. Ee, tamam abicim gel sen buraya. Şunu al. Benim rotama gidemezsin. Tamam zaten benim rotama gitmiyor da. Almış mı la burayı? From a time Linas. Hop, tamam abi şöyle gidelim hemen. Hmm. Abim ne oluyor bana bugünler ya? Şu chest'i açayım abi. Ee, adam var mı bakalım. Oba almamış. Şunları giy abi. Tamam şunu at. Şu, şöyle birleştir. Ee, hemen gidip abi adam arayalım. Dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandan beri S G gelmiyordu. Ee, ben de bunu bir çekeyim dedim yani, bir S G çekeyim. Ee, e, dediğim gibi bir S G çekeyim dedim beyler ben de. Girdim çekiyorum şu an. Ve e, şu chest'i açıp abi konuma başlayacağım. Hemen şu chest'i açıp. Hemen bu nasıl konuştum lan ben? Ben de böyle daha yeni okuldan geldim. Daha yemek falan. Anamın. Hop. Rekt. Uç abicim. Uç abicim gel. Armor'um bana lazım. Zaten bu sömürmüş beyler buna. Target atmam lazım. Hadi. Gel buraya abicim, gel buraya ya. Kaçacak bu beyler. Emin olun ki bu iki saat kaçar. Abi var ya o bloğa takılmasaydım. Koş amık koş. Hop. Öl lan artık. Bir zahmet öl. Abi. Abi amık lagı ya. Tamam bir fall damage yerse G G beyler. Ya fall damage'i. Burada belki. Evet, tamam kestik abi. Kaç. Evet. Arkadaş bana yazıyor mu? Arayayım mı diyor. Bir dakika beyler ya. Bir şey yazmayacağım. Oo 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 oo. F P S altmış sekize düştü. Tam videodaymışım. Hmm. Hep F P S düşünce ben video yani kapandı sanıyorum. Benim de böyle bir garipliğim var açıkçası. Hmm. Neyse. Bakayım. Stick tamam. Gidip hemen bir demir sword yapalım. Hmm, arayayım diyor. Abicim arama, videodayım ya.
Videoda durdurmak istemiyorum şu an. Ararsam çok kötü söverim beyler. Ee, evet. F üç yapayım. Yok abi, adam yok. Ee, neyse ben hemen konuma başlayayım ya. Ben bir günde yani e, her zaman ya herkesin bildiği gibi uykumda yani uyuyoruz saat e, e, yani en geç olarak e, tatil yani tatil günümü anlatıyorum. Yani cumartesi pazar. Cumartesi günü arkadaşlar hemen bir günümü anlatayım ben. E, e, saat ikide uyuyorum ben. <laughs> E, video render falan böyle video falan izliyorum böyle e, ne bileyim e, bir günde falan e, yapıyorum işte işlerimi. E, şu adamı da keselim. Dediğim gibi böyle arkadaşlar, e, her zaman ikide kalkıyorum. E, her zaman her zaman kişilerin yaptığı gibi e, kahvaltımı yapıyorum. Ve e, o şekilde e, abi şunu keseyim, konuşamadım. Uyuz oldum sana, gel. Abi. Skype ben niye açık unuttum ya? Zaten P C'ye girer. Abi niye bu kadar kasıyorsun? Kasma. elli sekiz. Uf tamam. Ee, adamdan da Golden Apple çıktı. İyi ki kesmişiz adamı. Ee, şunu yiyelim. Şöyle alalım şunu. Şu, yani hiç video çıkmadı ben. Şu ikinci deneyim şu an. Adam gelirse Golden Apple'ımı yiyeceğim. Çünkü kendime e, önlem almak istiyorum abi. Korkuyorum ya. Şunları birleştir abi. İşte arkadaşlar her zamanki herkesin yaptığı gibi e, <laughs> kalkıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum. E, kahvaltıyı yapıyorlar, saat e, yedide kalkıyorum. En fazla onda kalkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. E, oturuyorum bilgisayarın başına. Bir video çekmeye çalışıyorum. Çıkartamıyorum. Bazenleri çekmiyorum. Bazenleri arkadaşlarla oynuyorum yani. İşte öyle. E, sonra saat kaça kadar oynuyorum biliyor musunuz? Saat yedide kalkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Saat yedi buçuk oluyor. Yarım saatte kahvaltı nedir lan? Bir yedi on beş oluyor. on beş dakikada kahvaltımı yapıyorum. Hmm. Yiyorum işte böyle yemeğimi. Sonra e, bilgisayarın başına oturuyorum herkesin yaptığı gibi beyler. E, oturuyorum. Oynuyorum işte. M C oynuyorum. E, C S G O oynuyorum. O gibi oyunlar oynuyorum ve kestik, tamam. Şunu ye. E, dediğim gibi oynuyorum abi öyle. Saat e, yedide oynuyorum. on ikide kalkıyorum. E, öğlen yemeği yiyorum yani. E, bir de oturuyorum başına yani. Bir saat beşi buluyor. <laughs> beşe buluyor işte. beş, beşe kadar oturuyorum. Tabi biraz T V izliyorum. E, arkadaş yani bir şeyler yani ah, <laughs> e, ne diyeyim böyle e, annem falan yardım ediyorum yani böyle. Böyle yaptıkça yani daha da çok oynayabiliyorum yani. Onu da diyeyim beyler. E, o diamond çıktım. Hemen gidip üç diamond'ım var beyler. Diamond sword yapayım. Anneme yardım ed- ediyorum işte beyler. E, böyle geçiyor yani. E, nasıl güzel oluyor mu diye sorarsanız siz de yapmak istiyorsanız arkadaşlar yapın, gayet güzel oluyor. Eğer aileniz hiç oynamanıza izin vermiyorsa böyle hafta içi falan e, Yapmanızı tercih etmem ama böyle şey yapmanızı istiyorsa bence tercih edin. Hem ailenizle daha iyi bağ kuracaksınız ve e, oyunuzda oynayacaksınız ve çok yani güzel oluyor, ben açıkçası oynuyorum. E, ne oluyor lan? Bir an no slow'dan açmış gibi. Ben, bende de yok ya bu arada, onu da diyeyim. Ee, şöyle açalım. Ee, hop şöyle. Şöyle bir envanter düzeni yapalım abi, bu ne ya? Hop abi şöyle yapalım. Yapayım. Bu arada bunun M C H'i de çekmedim. Neden? Ee, Uniocraft'a gireyim dedim. Şimdi hiç iki saat orada video çıkartmaya hiç uğraşamam yani. Ee, gene videodayım. Bakayım. Tamam, videodayım. Ee, bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ee, e, yani bazen de mikrofon gidebiliyor. Ee, gidince de benim tepeme arttırıyor yani. Arttırmayın. Yani benim tepemde arttırıyor dediğim gibi. Gidip hemen ortaya gidelim abi. Oğlum ne oluyor lan? Benimki bu arada arkadaşlar bilgisayarım laptop. E, o yüzden e, şu hani şu dokunmatik hareket ettirme oraya kolum çarpınca işte o zaman sinirim bozuluyor beyler. Şuradan hemen bir Diamond Sword çekelim abi. Ee, çekelim şuradan bir Diamond Sword. İnşallah arkalanmam. Arkalanırsam söverim. Ne oldu lan daha önce? Bu demir sword bende kalsın. Ee, abi Minecraft sesini birazcık kısayım ya. Evet arkadaş arıyor. Ee, kusura bakmasın. Ee, onu da açamam yani çağrısını. Abicim aramayın ya, aramayın diyorum ya. Ben kusura bakmayın abi ya. Böyle şerefsizler var ya. Onun için de dediğim gibi arkadaşlar kusura bakmayın. Ben de bir e, YouTuber olarak ilk defa böyle çağrıyı görmüş olursunuz yani. Neyse. Yani bir daha ararsa söyleyeceğim yani. Söyleyeceğim evet. Tabii ki de söylemeyeceğim, şaka yaptım. Ona boş yere yani benim videoda olduğumu bilmiyor yani, ben ona söylemem bir haksızlık olur açıkçası. Şurada bir ok mu yapsaydım abi? Orada her, herkes arkalıyor, o yüzden korkuyorum. Oo reis orada. Şşş. Ok atayım mı? Ben bu adam e, hack'e benziyor. Hack gibi de. Amına. Anam kestim lan, lag oldu. O iki golden apple. İyi hop. Ama kaç. Abicim bu itemleri yakacağım. Şöyle e, panik oldum. Amını sikeyim ya.
Yeter ya. Şunları at. Yak abi şunları. Şunları da at. Tamam, bunu at. Ee, şu yayları yenile. Tamam. Oha, on yedi tane çık, on yedi tane çıkın amına. Oha ben F N S'e bakın. <laughs> Birik. Şuralara falan F N S mi koysak la? Güzel olur. Aynen şuralara bir F N S koyayım abi şöyle. Full adam F N S spamla öldürürüz. Evet, on saniye kaldı. İnşallah bu video çıkar beyler. Çıkarsa açıkçası e, bu Golden Apple'ını da yiyeceğim. E, risk atmak istemiyorum. Oo, T R Cihan T R. Bu arkadaş iyi oynuyor. iki bir yok kullanıyor. Biz bunun canını azaltıp abi girelim biz buna. Gel abicim sen buraya. Evet, iyi taktik yapıyor. Amını sikeyim. G G. Ee, evet ben. Ee, kazandık abi oyunu. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ben bir günümü böyle geçiyorum. Ee, size tercih ederim beyler. Ee, tercih ederim ki bence bu uygulamayı yapın. Ee, yaparsanız yani sevinirim. Daha doğrusu ben tabi zorlamıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eğer düzenliyse sizin yaptıklarınız e, e, yani değişmenizi söylemem. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.